Avran'la tanışmam üç yıl öncesine bağlı. Küçük üç tane çocuğum var. Küçük çocuğumu gezdirirken denk geldi. Bizim binanın altında açıldı. Fatma Hanım'ın teşviği üzerine başladım. Yapabilirsin, işte çocuğunu bırakabilirsin, biz seninle birlikte bu yolda yürüyebiliriz diyerek. Ondan sonra Abdullah Bey'le tanıştık. Hayatıma bambaşka bir kapı açıldı. Ee, Abdullah Bey'in heyecanı her şekilde hepimizi sardı. Bu şekilde e, bir işe başladık. İlk eleman olarak her şeyi onlardan öğrendim. İlk iş yerim, e, ilk defa çalışmaya e, yönlendim. Bu da Fatma Hanım'ın sayesinde oldu. Hiç böyle, bu zamana kadar böyle bir düşüncem yoktu. Fatma Hanım'ın teşviği üzerine oldu. Yapabilirsin dedi. Hatta dört yaşındaki çocuğum vardı. Onu e, nasıl yapacağım, nasıl edeceğim kaygılarım vardı. O şekilde başladım. E, yaptıkça, ürettikçe hoşumuza gitti. Daha çok sevdik, daha çok bağlandık. Avran e, dediğin zaman bizim bambaşka bir dünya, e, bizim için farklı bir e, oldu, çok farklı oldu. Üretmek çok güzel, başarmak, bu e, alanda yürümek, bir aile olup yani iş anlamında da e, başarıyı kazanmak bence her kadının tatması gereken bir duygu.
Avran ailesine bir buçuk yıl önce dahil oldum. E, kimyager olarak çalışıyorum. Aşırı e, özgüvenli ve kendini güçlü hissettiriyor. Kendine verdiğin değeri ve saygı burada daha fazla anlıyorsun. E, bizi destekleyen patronumuz Abdullah Karataş ve üretim şefimiz Fatma Nur Kaya, Fatma Kaya Aslan'la beraber bu daha da güzelleşiyor. Bu bizim için çok önemli bir şey e, ve özellikle kad- e, kadın topluluğu olmamız için büyük bir avantaj bizim için. E, her üründe kendi emeğimizin olması insana büyük bir katkısı oluyor. Bir kadın güçlenirse bir toplum nefes alır. Biz Avran'da her gün bu nefesi büyütüyoruz.
İki senedir de Avran Kozmetik'te paketleme sorumlusu olarak çalışıyorum. Gerçekten çok güzel hissettim. Öncelikle işe ilk başladığım zaman e, kokular hakkında hiçbir fikrim yoktu. Neyin nerede kullanıldığı hakkında hiçbir fikrim yoktu.
Ee, başladığımda dedim ki acaba ben bu işi yapabilir miyim falan, çok heyecanlanmıştım ama zamanla bu işi yaptıkça yaptıkça çok hoşuma gitmeye başladı. Özellikle paket bölümüne geçtikten sonra işte internette influencerların benim yaptığım ürünleri açtığında, tüm Türkiye'ye tanıttığında bunları yapan benim diye gerçekten çok gururlandım. Çok hoşuma gitti. Bütün herkese bunu tavsiye ederim yani çalışmak bir kadın için bence çok önemli. Yaşın bence hiçbir önemi yok. Ee, ev hanımıyım, ben bu işi yapabilir miyim, çalışabilir miyim demeye hiç kimsenin e, hakkı yok diye düşünüyorum. Kendimize sınır koymamalıyız gerçekten. Yani çalışmak isteyen herkese, her bayana, özellikle ev hanımlarına muhakkak kendilerine yeni bir rol üstlenmelerine, anne dışında, eş dışında, işte han, e, çocuklu, çocuklar için anne dışında veya evlat olma dışında rollerimizin olduğunu biliyorum. Bu rolde benim için çalışma rolü özellikle çok çok başarılı oldu, çok güzel oldu.
Bunu da verelim burayı. En sonunda da kapağımızı.